Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herkese sağlık ve huzur diliyorum. Videomu beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini de açık tutmayı unutmayınız. Teşekkürler. Bugün sizlere bu, e, bugünkü yapmış olduğum avokado hasadından ve cinsinden bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlar. Bu gördüğümüz avokadonun çeşidi, cinsi Fuerte. Fuerte Alanya'da çok tutuluyor değerli arkadaşlar. Birçok yönden tutuluyor. Hem meyve kalitesinden dolayı birçok sebebi var. Bunun sebeplerini başka bir zaman, başka bir videoda bahsedeyim. Yapmış olduğumuz avokadoda bazı lekeler var. Şunlar, bu lekelerden bahsedeceğim değerli arkadaşlar. Bu lekeler fırtına çıktığı zaman meyvelerin birbirine vurmasından ya da yaprakların meyveye vurmasından ya da yapraklar, meyveler ağaca dalına vurabiliyor, yapraklara vurabiliyor. Sürtünmeden dolayı şu şekilde e, siyahlar e, oluşuyor. Bu çürük değil ama tüccarlar bunu bahane ediyorlar. Bazen küçücük şöyle bir kırmızı mercimeğin çapındaki lekeyi bile bahane ederekten fiyat kırıyorlar maalesef. Şu anda şu gördüğümüz meyvelerde bir e, hastalık yok. Bunlar dediğim gibi özellikle e, çıkan fırtınalarda ya, e, bu lekeler oluşuyor. Evet, evet arkadaşlar, şuralarda hafif dediğim gibi biraz siyah lekeler var. Bu da o çıkan bir buçuk ay önce gibi çıkan rüzgardan dediğim gibi bu meyveler birbirine vuruyor ya da meyveler dallara, dallar meyveye vurup bu şekilde siyah lekeler oluyor. Bunlar çürük değil. Hasat ederken arkadaşlar ben şu aparatla topladım ee, ve buna rağmen bir kısmı böyle saplı koptu. Bu şekilde saplı bırakmıyoruz. Eğer e, böyle saplı yapraklı bırakırsak bu yapraklar, bu sap kısımları, şuralar meyvenin öz suyunu çekip buruşturuyor. Bu da meyvenin kalitesini düşürüyor. Aslında şu dipten, şöyle dipten meyve makasıyla kesmek gerekiyor. Eğer hafif şuradan şöyle ayağıma koparıp şu şekilde de bırakırsanız, azıcık böyle saplar falan olursa olgunlaştığı zaman meyve diğer meyveye değerse şöyle onu da delebiliyor. O yüzden buradan dipten makasla kesmek en güzeli. O zaman meyvenin raf ömrü uzuyor ve birbirine de e, bu saplar diğer meyveye değip e, olgunlaştığında zarar vermesini de engellemiş oluyorsunuz.
Burada şu beş paket ve şurada üç yüz yetmiş üç tane meyve topladım. Şu kişi, çoğu kişiye sorduğum zaman bir ağaçtan ne kadar meyve aldığını söylemiyorlar. Aldık biraz falan diyorlar. Ama ben şu ağaçtan topladım. Çok büyük bir ağaç değil. Bir kısmı kesildi zaten. Yani ağaçta çok az var. Çalıyorlar da. Çalmışlar zaten. Yani maalesef çok e, hırsızlık olayı çok fazla oluyor avokadoda. Yani kimse üstüne alınmasın. İnsan hırsız kelimesini kullanmaya da korkuyor. Silivri soğuk, yollar karlı, buzlu. <laughs> Kimse üstüne alınmasın falan dermişim. Ben avokado videocuklarımı çekmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar, avokadodan bahsediyorduk. Dediğim gibi bu siyah lekeler kesinlikle çürük ya da bir hastalık lekesi değil. Sadece birbirine değdiği için o aslında esen rüzgar çok kuvvetli bir rüzgar da değildi. Yani öyle çok aşırı şiddetli bir rüzgar değildi. Ondan çok daha şiddetli rüzgarlar da olur Alanya'da. Bazen senede üç kere rahat o şekilde rüzgar çıkabilir. Yani bizim burası öyle çok yüzde yüz tropik bir memleket değil Alanya. Sadece biraz tropik özellikler taşıyor. O kadar. Zaten her geçen yılda havalar da değişiyor, ısınıyor. Dediğim gibi yani bazı tüccarlar şöyle küçücük e, lekeler oluyor. Ben onu yaşadım. Yani çok küçük böyle bir mercimek büyüklüğünde lekeler vardı. Tüccar ayırdı ayırdı. Bundan dört beş sene gibi önce bu kadar falan bir meyve e, toplamıştım. Bana o küçücük küçücük lekeleri ayırdı. Bunlar dedi şey değil. Sonra da dedi ki bunları ben geri alayım. Yani bazen de tüccarların da üreticiyi e, oyuna getirebiliyor. Herkesi tabii kastetmiyorum ama ben yaşadığım olaydan bahsediyorum. Ben ağaç üzerinde küçük büyük ne varsa topladım ve o sayıyı söylüyorum değerli arkadaşlar. Şöyle bebek avokadoları saymıyorum. Şu küçükler bebek avokado oluyor. Bunların içinde çekirdek yok ama çok böyle küçücük hafif böyle kılçık gibi bir şey var tam ortasında. Bunlara bebek avokado diyoruz. Genelde düz e, avokado da oluyor. İki yıldır bunlar da bayağı var.
Şöyle. Bunları saymadım. Bunları avokado olarak saymadım. Ve bazıları güzel gözüksün diye böyle yapraklı bırakıyor. Dediğim gibi eğer sizin bahçenizde avokado var ve dalları kırılırsa onu hemen e, koparın. Çünkü o dallar meyvenin suyunu çekip buruşturuyor değerli arkadaşlar. O zaman iyice yani meyveniz, ürününüzü kaybedebilirsiniz. Burayı da ot bastı. Burayı da temizleteceğim. Kurutma yapacağım. Şu dediğim gibi şu ağaçtan topladım. Aşağı yukarı sekiz yüz tane bu yıl meyve almışımdır. Dediğim gibi birçok üretici sayısını söylemiyor ama ben çünkü ne kadar para kazandığını ortaya çıkacak diye ondan da söylemek de istemiyorlar. Ama hepsini ben toplamadım ki. Ortak çok. Toplayan çok. Apartmanlar da çok. Yabancılar da topluyor. Yani illa bizim T C vatandaşı değil. Belki onlar da T C vatandaşı olmuştur. Artık bilemeyiz. Parası olan T C vatandaşı oluyor artık. Bunları herkes bu Anadolu'nun insanı almadı şu binadaki daireleri. Ben işime bakayım ya. Vazife olmayan işlere karışmayayım. Şuraya yola çok yakın. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.